AKP'de büyük deprem. Seçime artık aylar var, seçimler zamanında yapılırsa haziranda olacak. Ancak AKP kanadı seçimlerin öne alınabileceğini açıkladı. Seçimler için 14 Mayıs tarihi AKP kulislerinde konuşuluyor. Türkiye adım adım seçime giderken anketler de peş peşe geliyor. 2018 yılında AKP'nin birinci parti çıktığı Mersin ve Hatay'dan son anket çalışması geldi. AKP'nin oylarının eridiği görülürken CHP'nin artık birinci parti olduğu görüldü. Seçim tarihi henüz net olmasa da birçok isim Mayıs ayında hemfikir. Tarih yaklaştıkça anket şirketleri de çalışmalarına hız vermeye başladı. Ülke genelinde olduğu kadar il bazında sonuçların da merak edildiği anketlerden bir tanesi de ORC araştırmadan geldi. ORC Araştırma Ocak 2023'te Mersin ve Hatay'da gerçekleştirdiği anketin sonuçlarını sosyal medya hesabından paylaştı. ORC'nin paylaştığı anket sonuçlarına göre Mersin'de CHP, %29,7 oy oranıyla birinci parti konumuna ulaştı. Ankette dikkat çeken sonuçlardan biri de AKP'nin %23,1 oy oranında kalması oldu. Ankette İYİ Parti %21,5 ile 3. parti olurken, HDP %13,2 ile 4. parti oldu. MHP'nin ise %8'de kaldığı görüldü. Ankete göre Cumhur İttifakı'nın oy oranı %31,8'de kalırken Millet İttifakı'nın oy oranı %51,2'ye ulaşıyor. Mersin'de 2018 seçimlerinde %28,6 oy ile AKP birinci parti iken MHP'nin oy oranı ise %12,8 olarak ölçülmüştü. 2018 seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın oy oranı %41,4 iken Millet İttifakı'nın oy oranı ise %41'de kalmıştı. Ankette ikinci olarak Hatay'da son durum araştırıldı. Araştırma sonucuna göre Hatay'da CHP %32 ile birinci parti konumuna ulaştı, AKP'nin oy oranı ise %30 olarak ölçüldü. Hatay'da 2018 seçimlerinde AKP %36,2 oy ile birinci parti iken CHP'nin oy oranı %30,6'da kalmıştı. Cumhur İttifakı'nın 2018'de Hatay'ın %50,6'sının oyunu aldığı görülürken, Millet İttifakı'nın 2018'de oy oranı %38 olarak belirlenmişti.